Dev-Genç TV'den herkese merhaba. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım halkın ve tutsakların üzerindeki baskının son bulması için 200 günü aşkındır ölüm orucundalar. Hücre hücre gün gün erimekteler. Bugün yanımızda öğretmen Sibel BALAÇ'ın görüşçüsü Can Kaba var. Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Bize biraz Sibel abladan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Sibel BALAÇ'ın görüşüne 8 Temmuz'da gittim. 8 Temmuz'da açık görüşü vardı Sibel ablanın. Öncelikle şunu iletmemi istedi herkese. Sibel abla çok iyi olduğunu, çok selamlarını, sevgilerini tüm halkımıza iletmemi istedi. Öncelikle buradan bunu duyurmuş olayım. Onun dışında Sibel abla şöyle, Sibel abla çok iyi. Morali, motivasyonu çok yüksek, çok iyi durumda. Direnişin verdiği güçle, direnişin verdiği coşkuyla morali ve motivasyonu çok iyi. Yüzü her zamanki gibi gülüyor, gözleri her zamanki gibi ışıl ışıl. Tabii direnişin verdiği güç morali ve motivasyonu çok yüksek tutuyor. Onlara verilen destek, onların halk için mücadele etmesi moralini ve motivasyonunu çok yüksek tutuyor. Ama şöyle de bir gerçeklik var. Kendisi 210 gündür adalete aç, 210 gündür bedenini açlığa yatırmış durumda. Bu yüzden vücudunda fiziksel olarak rahatsızlıkları mevcut. Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Sağlık sorunlarından biraz bahsetmek istiyorum. Sibel ablanın vücudunda, kemiklerinde, kaslarında ve eklemlerinde birçok ağrı var. Şişlikler mevcut. Bunlar onu zorluyor. Onun dışında ayaklarında şişmeler mevcut. Ayaklarındaki ağrılar artmış durumda. Ve kılcal damar çatlamaları mevcut. Bunun dışında son zamanlarda arttığını, sıklığının arttığını söylediği bir rahatsızlığı var. Bu da kalp çarpıntısı. Çarpıntısının olduğunu söyledi Sibel abla ve çarpıntısı olduğunda onu fiziksel olarak zorladığını, nefes alışverişinde, soluklanmasında bunun kötü etkilediğini, nefes alışverişinde zorluklar yaşadığını, özellikle son dönemlerde bunun arttığını dile getirdi. Sağlık durumu bu şekilde.
Sibel abladan biraz bahsettin, sağlığını bahsettin.
Evet.
Peki başka eklemek istediğin bir şey var mı? Sibel ablanın başka söylediği bir şeyler, halkımızdan istediği bir şeyler.
Evet, tabii ki. Öncelikle şöyle söylemek istiyorum. Sibel abla ve Gökhan Yıldırım ölüm orucunun 200. gününü aşmış durumdalar. Sibel Balaç şu an 210. gününde ölüm orucunun, Gökhan Yıldırım ise 204. gününde. Bu insanlar artık kritik evreyi de aşmış durumdalar. 200 gündür aç durumdalar ve ölüm orucundalar. Bunun için Sibel ablanın halkımızdan belirli istekleri var tabii ki.
Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım halk için, halkın çocukları için, halkımız adalete doysun diye ölüm orucundalar. Halkımız adalete doysun diye bugün bedenlerini aç bırakıyorlar. Ve ABD emperyalizmine, işbirlikçi oligarşiye, AKP faşizmine karşı halkın önünde barikat oluyorlar bedenleriyle, incelmiş bedenleriyle. Sibel ablanın 50 kilo kalmış, Gökhan Yıldırım'ın 40 kilo kalmış bedenleri bugün ABD emperyalizmine ve AKP faşizmine verilen bir cevaptır. Direnmeyenler suçlu, direnmemek suçtur şiarıyla şu an direniyorlar. Halkımız için direniyorlar ve halkımızdan da şöyle bir talepleri var. Bugün Sibel abla ve Gökhan abi ölüm orucu direnişiyle birlikte bu yürüyüşün en ön safındalar, en önde yürüyorlar. Halkımızın yanında, halkımızın önünde yürüyorlar ve halkımızdan şunu istiyorlar. Bu direnişe sahip çıkmalarını, bu direnişe ses olmalarını, Gökhan ve Sibel'in sesini, soluğunu her yerde duyurmalarını istiyorlar. Gerek hapishaneyi arayıp, Adalet Bakanlığı'nı arayıp onları sormak, onların taleplerinin yerine getirilmesini istemek, gerek herhangi bir açıklama yapmak, onlara mektup yazmak, faks yazmak, video çekmek, bunları yapmalarını istiyorlar. Direnişin büyümesi, taleplerinin kabul edilmesi için. Bu şekilde ben de şunu söylemek istiyorum. Bizler dev gençler olarak ölüm orucu direnişçilerinin sesi soluğu olmaya devam edeceğiz. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın talepleri bizim taleplerimizdir. Haklı ve halkın talepleridir. Onların talepleri yerine getirilene kadar onların sesini her yerde duyurmaya devam edeceğiz. Ve buradan bir kez daha söylüyoruz. Onların başına gelebilecek herhangi bir şeyden AKP faşizmi sorumludur. Bunu göze almış durumdalar, evet, ama onlara yapılan işkencenin, onlara verilen yüksek cezaların sorumlusu ABD emperyalizmi ve AKP faşizmidir. Onlar direnmeye devam edecekler. Ömürlerini ortaya koymuş insanlar bunlar ve direnmeye devam edecekler. Biz de dev gençler olarak, onların yoldaşları, arkadaşları olarak onların her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Tüm halkımızı da Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın yanında olmaya, onların sesi soluğu olmaya çağırıyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz. Can'ın da dediği gibi biz de buradan halkımızdan şunu istiyoruz. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım dediğimiz gibi 200 günlüğü aşkındır ölüm orucundalar. Onların dışarıdaki sesi biziz. Bizler onlara destek vermeliyiz ve onlara şu şekilde destek verebiliriz. Onlar için destek açlık grevleri yaparak, arkadaşımızın da dediği gibi mektuplar yazarak, fakslar yazarak, Adalet Bakanlığı'nı tekrar tekrar arayarak bunu yapabiliriz. Onların taleplerinin dışarıda duyurulduğunu AKP faşizmine göstermemiz gerekiyor ve bu sayede bir şeyler elde edebiliriz. Arkadaşımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın talepleri kabul edilsin. Talepleri taleplerimizdir. Yaşasın ölüm orucu direnişimiz.